Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Ben oğlumu ziyarete geldim, buradaymış. Adı Kadir, Kadir Saruhanlı.
İçeride şimdi ifadesi alındı. Yalnız gözaltı süresi dolmadan göremezsiniz.
Benim işim uzun sürmez ya, bir iki dakika bir şey.
Bekleyeceksin amcacığım.
Nasıl, hiç mi yolu yok yani?
Yok amcacığım.
Hiç mi yok?
Yok.
Hakkını helal et evladım.
Amca ne yapıyorsun? Bırak. Amca bırak, ne yapıyorsun?
Oğlumu göreceğim!
Amca bırak.
Oğlumu göreceğim!
Bırak, ne yapıyorsun amca?
Oğlumu göreceğim! Oğlumu göreceğim! Oğlumu göreceğim! Kadir! Kadir! Ka oğlumu göreceğim! Kadir! Oğlumu göreceğim. Oğlumu göreceğim.
Amca, kimse başkası için bunu yapmaz.
O başkası değil, benim oğlum.
Baba! Oğlum ne yapıyorsun burada?
Otur, otur. Arkadaşlarla tartıştık biraz. Ben de sıkıntı çıkarınca misafir ettiler beni burada.
Baba.
Hı.
İyi de izin vermiyorlardı kimseye.
E işte ben buldum bir yolunu. Sen karıştırma. Dedim sıkılmıştır şimdi orada bir başına. Yatsa yatamaz, kalksa kalkamaz. Belki dedim gideyim de benim dizimi yastık olarak kullanır da.
Baba ya.
Sen durup dururken başını derde sokmazsın. Ne oldu?
Oh. Benim bir suçum yok ki baba. Dahlim de yok. Ferit Karaçam'ın ölümünden beni sorumlu tutuyorlar.
Şuranın haline bak. Siz kim koskoca Mehmet Ali Saruhanlı'nın köşküne yerleşmek? Emin Bey yol yordam biliyordu, edep adap biliyordu. Gönül Hanım. Ayşe Hanım. Neredesiniz siz? Buranın hali ne böyle?
Kimse görmemiş öyle mi?
Ben kimseyi görmedim. Eğer gören olduysa da inşallah çıkar söyler.
Ya bak gördün mü? O kadar para, pul, kavgalar, hırs mırs, kav. Ne oldu, bitti gitti işte. Allah taksiratını affetsin.
Amin.
Kendi düşmüş olamaz mı havuza?
Yok baba, hep yanında biri oluyormuş zaten. Adam hareket edemiyordu ki. Biri itmedikçe olacak iş değil.
Ee, sen yapmadığına göre kim yapabilir ki böyle bir şey?
Kadircan, sen niye kaldın? Niye gitmedin?
Ben uyumaya gidiyorum. Size iyi geceler.
İyi geceler. Ya şeyden amca. Ben gidebilirdim aslında ama...
Tamam, tamam. Anladım ben. Cevap vermene gerek yok oğlum. Artık biz bize kaldığımıza göre hiç kimseye hesap vermek zorunda değiliz.
Hangi konuda amca?
Hiçbir konuda. Özellikle de Cansu konusunda. Yalnız kalmasın kız. İstiyorsanız birlikte kalabilirsiniz.
Aşkım. Buraya yerleşiriz değil mi biz artık?
Sen istediğin gibi yerleş. Ben aşağı ineceğim biraz.
Kadircan. Bir gelsene sen. Bir şey mi oldu?
Daha ne olabilir ki?
Yok yani yeni bir şey mi oldu?
Yok Cansu. Yeni bir şey olmadı. Ben oturacağım biraz. Sonra gelirim belki.
Belki derken? Ay çocuk gibisin Kadircan ya. Yemin ediyorum çocuk gibisin.
Sen neden korkuyorsun o zaman?
Yok korkmuyorum baba. Ya inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Evdekiler ne yapıyor? Bir şey demedin.
İyi, iyi, iyi. Merak etme. Bırak şimdi onları. Sen kendine bak. Sen kendinden eminsen ben de senden eminim. Yukarıda Allah var, her şeye şahit. Sen niye sıkılıyorsun ki o zaman?
Ne bileyim baba ya. Bazen böyle hani şurana bir öküz oturuyor ya. Hareket etmek istersin edemezsin. Nefes almak istersin yarım yarım.
Her zorlukta bir kolaylık da vardır. Merak etme.